Evet abi, neredeyiz?
Evet, Caddebostan sahildeyiz. Suadiye'den buraya doğru yürüdük. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Özellikle bu videonun altına yazarsanız cevaplamaya çalışacağız. Geri dönüş yapacağız tüm sorularınıza.
Abi yaz geldi. Malum okullar kapandı. Genç arkadaşlar için bir soru soracağız. Bu vücutgeliştirme konusunda arkadaşlarımız haftada kaç gün antrenman yapabilir?
Haftada en az dört beş gün yapabilirler. Haftanın yedi günü kesinlikle spor yapmasınlar. Beslenmeye ve dinlenmeye, eğlenmeye ayırsınlar zamanlarını. Bunun dışında böyle bir zamanı olmayan haftada birer gün arayla antrenman yapabilirler. Bu da bazı haftalar dört gün oluyor, bazı haftalarda üç gün yapmış oluyor. Bu da ilerlemek yeterlidir.
Peki abi, beslenme konusunda ne tavsiye edersin?
Yaz ayları bol su içmelerini öneririm. Yeterli derecede vitamin, mineral almalarını öneriyorum. Elektrolit dengelerine dikkat etsinler. Potasyum, magnezyum, sodyum. Meyveye, sebzeye ağırlık versinler. Full pirinç, full tavuk değil olay. Ayıksınlar da farklı.
Annelerinin babalarının yaptığı yemekleri yesinler mi?
<laughs> Ya ona bir şey diyemeyiz Sefa. Çünkü orada şimdi Karadeniz'de bir aile her şey yağ. Bir kalıp yağ atıyor bizimkiler.
Ha.
O yüzden ona bir şey diyemez. Evde ne yapıldığını bilmiyor. Çok terlemeden dolayı su kaybediyorlar. Ee, meyve sebzeye ağırlık versinler. Yeterli miktarda karbonhidrat, protein ve yağ alsınlar. Bu yani.
Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Gelecek.